Evet, çok şıksınız.
Çok şıkız.
Bebek Parkı'nda da şıktınız.
<laughs> Hiç değildim.
Burada da şıksınız.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler söylemek istersiniz mükemmel gecede?
Ben sizlere her sabah yakalanıyorum köpeğimle dolaşırken. O yüzden biraz mahcup olmamak için bugün biraz daha şık olayım dedim. Heyecanlı bir ödül gecesi bizi bekliyor. Ben bugün bir ödül takdim edeceğim. Biraz da geç kaldım. O yüzden fazla da uzatmadan hepimize şık, güzel, heyecanlı bir gece diliyorum.
Sizin uğurlu ellerinizden hangi şanslı kişi ödül alacak?
Ama o zaman spoiler vermiş olurum, söyleyemem.
Nasıl geçiyor efendim?
<laughs>
Neler yapıyorsunuz o zaman? Onları soralım. Proje okumaya devam.
İyiyiz. Yakında bir tiyatro oyunumuz olacak Ocak'ta. Hepinizi bekliyorum. <laughs> Bir 3 ay daha prova sürecim var. Onun dışında işte zaten her gün yakalıyorsunuz, görüyorsunuz. Köpeğimle geziyorum, spora gidiyorum. Her şey yolunda.
Tiyatro oyununda partneriniz kim? Kimlerle birlikte aynı sahneyi paylaşacaksınız?
Bütün spoilerları bir an önce almak <laughs> istiyorsunuz değil mi? Ama ben böyle adım adım, gıdım gıdım vereceğim bütün şeyleri, söylemeyeceğim. Çift kişilik bir kadın, yani iki kadınlı bir proje. Serap Matyaş olacak partnerim. Ama daha fazla bilgi paylaşmak istemiyorum.
Ver.
<laughs>
Bebek'te de size hep sizin de söylemiş olduğunuz gibi köpeğinizle birlikte görüyoruz da yanınızda böyle yakışıklı bir beyefendi ne zaman göreceğiz çok merak ediyoruz açıkçası.
Ya siz benim yanımdaki yakışıklı olsun veya olmasın bütün beyefendileri zaten geçen gün de lahmacun esprisi yapmıştım bununla ilgili. Kim olursa olsun zaten sevgilim olarak yazdığınız için size ayrıca kızgınım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Yani önce yakıştıralım sonra mı yazalım? Hani nasıl yapalım? Önce soralım sonra da yazabiliriz.
Yakışsa da yakışmasa da sevgili olarak yazıyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani.
Var mı o zaman efendim?
Kaderime boyun yok.
Biri yok.
Olsa söylerim.
Neden yok peki onu soralım. Hani kalbe
Standartlarım çok yüksek.
mesela örnek verebilir misiniz? En yüksek standarttan başlayarak aşağılara doğru.
İşte <laughs> en yüksek standart six pack olsun.
Süper.
Ondan sonra <laughs> bütün evet, lahmacunun yanında bir tane six pack'li bir adam fotoğrafı.
Ona göre biz de six pack'i yoksa yazmayız. Varsa
Ben size bütün başlıkları verdim.
yani çengelli bulmacaya döndük.
Görüşmek üzere. Sağ olun. <laughs>
Biz çöze çöze gideceğiz artık.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Görüşürüz.